İmtihan soruları nereden geliyor derseniz o zaman kitaba bakacaksınız, sünnete bakacaksınız. Cenab-ı Hak hangi konuda bir şey söylemişse o konu önümüze geldiğinde hayatımızda bilmeliyiz ki imtihanı yaşıyoruz demektir. Cenab-ı Hakk'ın dediği mi olacak yoksa başkasının dediği mi? Allah Azze ve Celle bunun prototipini Hazreti Adem'e yaşattı. Bütün koca bir cennet. وَكُلَا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمَا ragadan, istediğiniz gibi yiyin için dedi. Ama وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةِ, bu ağaca yaklaşmayın. Orada herhangi bir şeyden yiyip içmek yahut içmemek onların keyiflerine bakıyordu. Ama bu ağaç konu olunca bu Cenab-ı Hakk'ın olmaz dediği bir şey olduğu için o mesele ibadet meselesidir. Cenab-ı Hak oraya kırmızı çizgiyi koydu. Artık bu konuda kim gelip aracılık eder, uğraşır, kışkırtır, o konuyu delmen için, o yasağı delmen için uğraşır ise o ya şeytanın kendisidir ya da şeytanın kendisine aracılık ettiği, vehmettiği, fısıldadığı şeytanlaşmış birisidir. İyyâke na'budu. Huzurda her defasında söylüyoruz bunu. İyyâke na'budu. Manası sana kulluk ederiz değil, ancak sana kulluk ederiz. Başkasını asla kulluk mevzularına yanaştırmayız demektir. İyyâke na'budu. Sorumluluğumuz nereye kadar? Kendi egemenlik alanımızda, kendi tercihlerimizle. Başkasının hayatına gidip zorla bir şeyleri yapamayız. Başkasının iradesine kalkıp baskı oluşturamayız. Ama kendi irademiz ile yaptıklarımızdan mesulüz. Allah Azze ve Celle aleykum enfusakum dedi. Kendinize bakın. فَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Herkes kendisi yarın için ne yaptığına baksın. Bugün kaç tane irade kullandım, kaç tane konuda hayatımda şöyle olsun böyle olsun dedim. Ben kendim şahsımda. Bunlar içerisinde kaç tanesi Cenab-ı Hakk'ın hayır öyle değil böyle olsun dediği halde ben başka türlüsünü yaptımsa o zaman günah işledim demektir. Kulluk hududuna hevamı, hevesimi, arzularımı karıştırdım demektir.
Çabucak bundan vazgeçip dönmem gerekir. Ama yok orayı yol edersem, hele hele bundan böyle Allah'ın o dediği hiç de önemli değil, benim dediğim olacak diye bunu kural haline getirirsem, maazallah bu başkaldırıya doğru gider. İsyana doğru gider. Yani kırmızı ışığı niye geçtin diye soruyorlar. Valla acelem vardı diye geçtim diyor. Ne bileyim boşluğuma denk geldi diye geçtim diyor. Bunlar günah. Ama dese ki yok bundan sonra ben kırmızıda geçip yeşilde duracağım, kuralı değiştiriyorum derse bu başkaldırı. Bu küfre tekabül ediyor. Bu Cenab-ı Hakk'a senin dediğini reddediyorum, bundan böyle benim dediğim olacak, seninle boy ölçüşüyorum, artık mekanın sahibi benim demek gibi bir şey bu. Dolayısıyla kulluk konularında Cenab-ı Hakk'ın haram yahut helal kıldığı, olur yahut olmaz dediği meselelerde yanlışa düşebiliriz. Düştüğümüz bu yanlıştan çabucak çıkmak kaydıyla pişmanlık duyup üzüntüyle, pişmanlık duyup durumumuzu düzeltmek kaydıyla, bile isteye değil, bazı duyguların etkisinde, ne bileyim, o an öfke kabarmıştır, onun etkisinde olmuştur. O an şehvet kabarmıştır, onun etkisinde olmuştur. O an haset duygusu kabarmıştır, onun etkisinde olmuştur. Bir dahasına kendisini zapt etmeyi, daha güçlü bir kararlılıkla yönetmeyi esas alan bir düşünceyle yaptığından pişman olmuştur ve düzeltir kendisini. Bu iyi kulların halidir. Bundan daha iyi kul yoktur. Yani hiç yanlış yapmamış, hiç günah işlememiş, dolayısıyla da hiç pişman olup tevbeye tenezzül etmemiş, bu kadar kusursuz hiçbir kul yoktur. Dolayısıyla kulun en iyi hali en az günah işleyen halidir ama illaki günaha düşer. Kulun en kötü hali de günahlarını azaltmak şöyle dursun, artıran, çoğaltan, kulluk Cenab-ı Hakk'a onun olur olmaz dediği, evet hayır dediği konularda kendi hevasını, arzularını, hatta başkalarını işin içerisine sokan ve bir zaman sonra da Cenab-ı Hakk'a baş kaldıran. Allah niye öyle diyor ki? Niye kırmızıda duruluyor, yeşilde geçiriyor? Tersine çeviriyorum. Bundan sonra yeşilde geçiyoruz arkadaşlar, kırmızıda duruyoruz desek bize devlet der ki sen kim oluyorsun? Burada hangi renkte geçileceğini, hangi renkte durulacağını ben belirlerim. Sokaktaki trafiği ben düzenliyorum diyebilir.
Allah Azze ve Celle'nin de düzenleme yaptığı konularda bu kez Cenab-ı Hakk'a aynı şeyi söylersek onun hükümranlığına burnumuzu sokmuş oluruz. Onun egemenliğine, ki onun egemenliği her şeyin üzerindedir. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ. Dolayısıyla Allah dedi mi akan sular durur. Halkımızın söylediği en güzel deyimlerden bir tanesidir. Cenab-ı Hak dedi mi akan sular durur. Bir deyim daha var. Diyor ki ayet mi hadis mi? Çok güzel. Yani Allah Azze ve Celle'nin doğrudan kendisinin söylediği yahut elçisine söylettirdiği bir şey ise boynumuz kıldan incedir. Değişmez, değiştirilemez. Allah Azze ve Celle'nin dediği gibi olur. Arabaların, kamyonların üzerine yazdığı gibi Allah'ın dediği olur. Cenab-ı Hak dediyse o konuda onun dediği olur. Ama Allah Azze ve Celle o konuda bir şey söylemediyse, dilediğiniz gibi, arzu ettiğiniz gibi yapın dediyse o konuda muhayyeriz demektir. İstediğimiz gibi yapabiliriz. Cenab-ı Hak bize kızmaz. Çünkü onun sözünü ihlal ediyor değiliz o konuda. Dolayısıyla taabbud, yani ibadet ettiğimiz hususlar hayatımızda sınırlı hususlardır. Cenab-ı Hakk'ın bize yol istikamet belirlediği, yani düzenleme yaptığı hususlardır. Ve o hususlara hiç kimse yaklaştırılmaz. İyyâke na'budu. Ancak sana kulluk ederiz ya Rabbi. Eğer Allah Azze ve Celle ile birileri yarışmaya kalksa, ana babamız dahi olsa, bazen kişinin evladı olur, kendi çocuğu gelmiş haram olan bir şeyi babasından istiyor yahut annesinden istiyor. Dese ki Cenab-ı Hak bunu haram kıldı, ben sana bunu veremem, sağlayamam dese, ağlayıp zırlayıp veya baskı kurup benim dediğim olacak diye bastırsa, o zaman o kişinin düşmanı haline gelir. Cenab-ı Hak dedi ki inne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum. Bu eşlerinizden ve çocuklarınızdan düşmanlar olabilir. Fehzeruhum, onlara dikkat edin. Dibinde olur, Cenab-ı Hak birdenbire sınava çevirir. Onun senden istediği şey Cenab-ı Hakk'ın istediğiyle ters düşer, sınavın en büyüğüyle karşı karşıya gelmişsin demektir. Bazen kişi ailesiyle, bazen sevdikleriyle, özellikle gençler dostlarıyla, arkadaşlarıyla, kankalarıyla sıkça böylesi durumlarla karşı karşıya gelirler. Cenab-ı Hakk'ın haram kıldığı bir alkolü, bir uyuşturucuyu, bir günahı arkadaşları dolayısıyla işlemek zorunda kalan kardeşim, Cenab-ı Hak sana anne karnında şekil suret verirken o arkadaşların senin yanında yoktu. Cenab-ı Hak seni daha cenin halindeyken, hücrelerini çoğaltıp dokularını oluştururken, kalbini hazırlayıp pıt pıt atmaya başlattığında arkadaşların yanında yoktu. Kankaların yanında yoktu. Ve Cenab-ı Hakk'a dönerken de, gözlerini kapayıp bu hayattan ayrılırken de onlar yanında olmayacaklar. Yanında olsalar bile yakınına sokulamayacaklar. Cenab-ı Hak dedi ki وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ. Biz ona sizden daha yakınız. وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Siz görmüyorsunuz. Adam ölüyor. Etrafta her biri gözyaşları içerisinde ona dokunuyor ama hiçbir şey yapamıyorlar. Böyle yalnız geldik, böyle yalnız ayrılacağız hayattan. Ondan geldik, ona aitiz ve ona döneceğiz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Dolayısıyla onun bir konuda bir şey söylemişse onun sözünü yere düşürmeyelim. Onun sözünü yere düşürmek, yazılı bulunduğu kağıdı yere düşürmek gibi bir şey değil. Onun o konudaki sözünün gerçekleşmemesine yol açmak. Hayatımızda onun dediği değil de başkasının dediğinin olması. Ne kadar zoruna gider bir anne babanın evlatlarından yavrum şunu şöyle yap dedikleri halde ya bizi dinlemiyor, arkadaşını dinliyor. Arkadaşı ona şöyle yap deyince öyle yapıyor. Anne baba ne kadar bundan derin üzülüyorlar. Kendi evlatları bir başkasının ağzına bakıyor. Halbuki onun için şöylesi daha iyi diye tavsiye ediyorlar. Gidip onları dinliyor. Allah Azze ve Celle bizim sahibimiz, bizim yaratıcımız, malikimiz. Onun bizim hayatımızda bize şöyle olsun dediği bir konuyu biz başkalarını önceleyerek, onların hatırlarını, sevgilerini gözeterek başka türlü yapar isek Cenab-ı Hakk'ın sözü yere düşmüş demektir. Çiğnenmiş demektir. Yoksa kelamın kendisi en yüce yerlerde asılı dursa ne olur? Hazreti Musa aleyhisselam ayette anlatıldığına göre Kavminin yanına döndüğünde baktı ki Samiri onlara bir buzağı yapmış. Altından bir buzağı ceset şeklinde iskele üzerinden, iskelet üzerinden dökmüş ve böyle bir şey çıkarmış ortaya. فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا. Ve kavmi ona tapmaya başlamışlar. Allah Azze ve Celle'nin وَاَنْ اِعْبُدُونِي, ancak bana kulluk edin diye. اِنَّمَا اُمِرْتُ اَنْ أَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ, ben ancak yegane tek bir ilaha kulluk etmekle emrolundum. Allah'ın bu sözleri yere düşmüş, Allah'ın yanı sıra bir buzağıya Allah diye tapıyorlar. Hazreti Musa aleyhisselam da o esnada Cenab-ı Hak'tan vahiyleri elvah şeklinde levha levha yüklenmiş getiriyor. Onlar var elinde. Buzağıya kavminin taptığını görünce Cenab-ı Hak diyor ki وَأَلْقَى الْأَلْوَاحَ وَفِي نُسْخَتِهَا هُدًى وَرَحْمَةً. O elvahı Hazreti Musa aleyhisselam yere bıraktı. Böyle elinden bıraktı onları yere. Baktı ki Cenab-ı Hak'tan başkasına kulluk ediliyor. Baş tacı olan elvahı ayet ayet Cenab-ı Hakk'ın sözlerinin yazdığı elvahı levha levha onları arza yere bıraktı. O anki gazabından ve öfkesinden ve üzüntüsünden kardeşinin başına sakalına davrandı, çekiştirmeye başladı. Nasıl böyle bir şeye müsaade edersin diye. Çünkü hayattaki karşılığı satırdaki karşılığından daha önemlidir. Satırdaki yazısına önem atfedip onu öpüp koklayıp hayatta o emir ve yasaklara karşılık vermemek ironik bir durum olur. Dalga mı geçiyorsun sen derler adama. Allah Azze ve Celle'nin sözleri bu kadar önemliyse, baş tacıysa çok güzel saygı göstermen harikulade, ama bunların hayattaki uygulamada karşılıklarının olmaması, hayatta bunları önemsememen ironik değil mi? Çelişki değil mi? Tutarsızlık değil mi?